Selamlar dostlar. Üç popüler oyun motoru olan Unity, Unreal Engine ve Godot'un ortaya çıkışını derinlemesine incelemek ve tarihsel gelişimlerini anlatmak, hem oyun geliştiricileri hem de oyun tutkunları için son derece ilgi çekici bir konu. Bu videoda her bir motorun nasıl doğduğunu, hangi ihtiyaçlara cevap verdiğini ve endüstri üzerindeki etkilerini ele alacağım. Unity'nin ortaya çıkışı, oyun geliştirmenin sadece büyük bütçeli stüdyolar için olmadığı fikriyle başladı. iki bin beş yılında David Helgason, Nicolas Francis ve Joachim Ante tarafından kurulan Unity, oyun geliştirmeyi herkesin erişebileceği bir hale getirmek istiyordu. O dönemde piyasadaki oyun motorları pahalı ve sadece büyük şirketlerin kullanabileceği türdendi. Unity'nin ana amacı, bağımsız geliştiricilere uygun maliyetli ve kullanıcı dostu bir oyun motoru sağlamaktı. Unity, ilk kez iki bin beş yılında piyasaya sürüldü ve Apple'ın Mac platformunda çalışan ilk oyun motorlarından biriydi. Unity'nin en büyük başarısı, platformlar arası oyun geliştirmeyi kolaylaştırmasıydı. Geliştiriciler bir kez bir oyun yapıp, onu birden fazla platforma yayınlayabiliyordu. Bu, özellikle küçük ekipler için devrim niteliğinde bir özellikti. Unity, C Sharp programlama dili ve kullanıcı dostu arayüzüyle, oyun geliştirmeyi öğrenmek isteyen yeni başlayanlar için mükemmel bir platform haline geldi. Aynı zamanda büyük stüdyolarda esnekliği ve hız kazandıran özellikleri nedeniyle Unity tercih etmeye başladı. Mobil oyunların patlama yaptığı dönemde, Unity, mobil platformlar için ideal bir oyun motoru olarak kendini kanıtladı. Unity, başlangıcından bu yana hızla gelişerek dünya çapında milyonlarca geliştiriciye ulaştı. Unity Asset Market'i gibi yeniliklerle, geliştiricilerin oyun geliştirme sürecini hızlandıracak varlıkları kolayca bulup kullanmasına olanak tanıdı. Aynı zamanda, Unity sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik projelerinde de büyük destek verdi. Unity, özellikle indie oyun geliştirme alanında lider konumda. Bugün hem büyük hem de küçük oyun stüdyoları tarafından kullanılan Unity, esnekliği ve geniş kullanıcı topluluğuyla oyun motorları dünyasında sağlam bir yer edinmiş durumda. Unreal Engine, oyun dünyasında görsel mükemmeliyetin ve teknik üstünlüğün sembolü haline gelmiş bir motor. Unreal Engine'in kökeni, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında piyasaya sürülen Unreal adlı birinci şahıs nişancı oyunu ile başlar. Oyun, hem oyun severler hem de oyun geliştiriciler için etkileyici grafikler ve teknoloji sundu. Bu oyun, Unreal Engine'in ilk versiyonunun temelini oluşturdu. Tim Sweeney tarafından kurulan Epic Games, Unreal Engine ile oyun geliştirme dünyasında bir devrim yarattı. Unreal Engine, başlangıçta büyük bütçeli oyunlar için tasarlanmıştı, ancak kısa sürede çok daha geniş bir kitleye hitap etmeye başladı. Oyun motoru, güçlü grafik özellikleri ve performansı sayesinde, sadece oyun dünyasında değil, aynı zamanda film ve animasyon endüstrisinde de kullanılır hale geldi.
Unreal Engine'in en güçlü yanlarından biri, sunduğu blueprint sistemi oldu. Bu sistem, programlama bilmeyen geliştiricilerin bile görsel komutlarla oyunlar yapmasına olanak sağladı. Unreal Engine, yüksek kaliteli grafikleriyle tanınan oyunlar için en uygun motorlardan biri oldu. Özellikle F P S, aksiyon ve açık dünya oyunlarında öne çıkan bu motor, Gears of War, Fortnite ve BioShock gibi oyunlarla büyük bir başarı elde etti. Unreal Engine, zamanla evrim geçirerek birçok versiyon çıkardı. Unreal Engine üç ve Unreal Engine dört, oyun motoru endüstrisinin standartlarını belirleyen sürümler oldu. Unreal Engine beş, fotogerçekçi grafikler ve gerçek zamanlı ışıklandırma sistemleriyle oyun endüstrisini bir kez daha sarstı. Unreal Engine, sadece büyük oyun stüdyolarına değil, bağımsız geliştiricilere de hitap eden bir motor haline geldi. Fortnite'ın başarısı, Unreal Engine'in esnekliğini ve büyük ölçekli oyunlarda ne kadar güçlü olduğunu gösterdi. Unreal Engine, aynı zamanda filmler, televizyon şovları, mimarlık ve simülasyonlar için de kullanılıyor. Godot, bağımsız geliştiricilerin gözdesi. Godot Engine, diğer oyun motorlarına kıyasla daha genç olmasına rağmen, hızla büyüyen bir topluluk tarafından desteklenen açık kaynaklı bir oyun motorudur. Juan Linietsky ve Ariel Manzur tarafından geliştirilen Godot, iki bin on dört yılında piyasaya sürüldü. Diğer oyun motorlarından farklı olarak, tamamen açık kaynak kodlu ve ücretsizdir. Godot hem iki D hem de üç D oyun geliştirme konusunda çok güçlüdür. Özellikle iki D oyun geliştirme alanında sunduğu araçlar, onu bu alanda öne çıkarır. Godot'un en büyük avantajlarından biri, esnekliği ve minimalistik tasarımıdır. Motor, kendi programlama dilini kullanarak, geliştiricilere hızlı ve basit bir şekilde oyun yaratma imkanı sunar. Ayrıca C Sharp ve VisualScript gibi diğer dillerle de uyumludur. Açık kaynaklı olması, Godot'un topluluk tarafından sürekli geliştirilmesine ve yeni özelliklerin eklenmesine olanak tanır. Kullanıcılar, Godot'un kaynak kodunu istedikleri gibi özelleştirebilir, bu da motorun sürekli güncellenmesini ve gelişmesini sağlar. Bu özellik, özellikle bağımsız geliştiriciler için büyük bir avantajdır, çünkü büyük oyun motorlarına lisans ücreti ödemek zorunda kalmazlar. Godot, özellikle bağımsız oyun geliştiricileri arasında hızla popülerlik kazandı. Kullanıcı dostu arayüzü, geniş topluluk desteği ve esnek yapısıyla birçok geliştirici için cazip bir seçenek haline geldi. Godot, hobi projelerden büyük çaplı projelere kadar çeşitli türde oyun geliştirenlere hitap ediyor. iki D platform oyunları, roguelike ve puzzle türünde oyunlar geliştiren birçok bağımsız stüdyo, Godot'un sunduğu olanaklardan faydalandı.
Godot, üç D oyun geliştirme konusunda da hızla gelişen bir motor. Özellikle fizik motoru ve ışıklandırma özellikleri, her yeni sürümde daha da gelişiyor. Godot'un ücretsiz ve açık kaynaklı olması, onu bütçesi sınırlı olan geliştiriciler için güçlü bir seçenek haline getiriyor. Sonuç, hangi oyun motoru? Unity, Unreal Engine ve Godot, her biri farklı güçlü yönlere sahip oyun motorlarıdır ve oyun geliştirme dünyasında farklı ihtiyaçlara hitap ederler. Unity, platformlar arası desteği ve kullanım kolaylığıyla öne çıkar ve özellikle mobil oyun geliştiricileri için harika bir seçenek sunar. Unreal Engine, yüksek kaliteli grafikler ve büyük projeler için idealdir, güçlü bir oyun motoru arayanlar için mükemmel bir tercihtir. Godot ise bağımsız geliştiricilere özgürlük sağlayan açık kaynaklı yapısı ve esnekliğiyle ön plana çıkar. Her üç oyun motoru da oyun endüstrisine büyük katkılar sağlamış ve farklı türde projelerin hayata geçmesine olanak tanımıştır. Bu üç oyun motoru arasındaki tercih, projeye ve geliştiricinin ihtiyaçlarına göre değişir. Ancak her biri, oyun geliştiricilerinin hayal dünyalarını gerçeğe dönüştürmeleri için muazzam fırsatlar sunuyor.